Anywhere you go, anywhere you go.
6 Şubat depremlerinin yıl dönümünün üzerinden aylar geçti. Bugün Gaziantep'in pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış en eski yerleşim yerlerinden birinde, İslahiye'deyim. Özel sektörün deprem bölgelerine katkısı çok önemli. İslahiye'de de 3 kurum güçlerini birleştirmiş durumda. Buraya gelmemin nedeni Umut Evi Projesi. Burası destek merkezi, bakım konteynerleri ve spor okulu ile adının hakkını veren bir yer.
Büyük bir yıkım oldu ama devam eden bir manevi yıkım da var hala.
Aynen.
21 metrekarede 4 ila 6 kişilik aileler yaşamaya çalışıyor. Çok zor bir hayat.
Hani diyoruz ya, sağlıklı nesiller hem mental yönden hem fiziksel yönden, o sağlıklı nesiller aslında burada yetişiyor.
Gelin depremzedelerin hayata tekrar güvenle tutunmalarını sağlamak için kurulan Umut Evi Projesi'nde neler yapıldığına beraber şahitlik edelim. Burası Antep'e bağlı İslahiye ve Antakya'ya ve Antep'e birer saat uzaklıkta. Maalesef depremden çok etkilendi. Bizim bulunduğumuz alanda Memurkent konteyner kenti. Deprem oldu. Siz öncelikle acil ihtiyaçları karşılamak için seferber oldunuz. Buraya her türlü yardım malzemesini getirdiniz ve daha sonra da kalıcı çalışmalar yapmaya karar verdiniz. O süreci bize bir anlatabilir misiniz?
Biz aslında ilk andan itibaren buradaydık, burada olduk. O da şöyle, bizim Kızılay'la sürekli onların emrinde olan destek ürünlerimiz var. Herhangi bir yerde bir felaketle karşılaştığımızda onlar bize hiç sormadan zaten onları direkt gönderiyorlar. O anlamda deprem sabahı 8.30 itibarıyla bizim ürünlerimiz bölgeye ulaştı. Ama zaman içinde bütün gücümüzle bölgede olmaya çalıştık. Mesela Head and Shoulders hijyen tırları gönderdi. Çünkü duş almanın bile zor olduğu bir dönemdi. Tuvalet ihtiyaçlarını ilk hafta itibarıyla bunlar oldu.
Aynen.
Bir başka yine markamız Gillette ve Braun berber hizmeti verdi. Oral-B 12 ayrı noktada ağız diş sağlığı hizmeti verdi diş hekimleri ile beraber. Bunların bazıları hala da devam ediyor.
Devam ediyorlar.
Bu tabii ilk anda yapılan o anki ihtiyaca yönelik ama daha sonra konteyner kentler kurulunca, ki burası da bir konteyner kent, memur kent sizin de belirttiğiniz gibi, burada daha kalıcı şeyler yapmaya çalıştık bu bölgelerde.
Aslında üç ayağı var anladığım kadarıyla. Burada bir spor merkezi var. Biraz önce biraz gezdim. Bebek bakım ünitesi var. Gençler için özel bir yer var. Çamaşırhane var. Destek merkezi var. Buralarda neler yapıyorsunuz? Bir onları dinleyelim sizden.
Evet, biz buna Umut Evi dedik ama dediğiniz gibi bu aslında bir Umut Evi kompleksi, hatta Umut Evi kampüsü. Üç ayağı var. Birincisi toplum gönüllüleriyle beraber yaptığımız, TOG'la yaptığımız destek merkezi.
Destek merkezi 7'den 77'ye herkesin faydalanabileceği bir yer. Gençler okul destek çalışmalarına, atölyelere, kültür sanat etkinliklerine katılıyorlar, iyileşiyorlar. Çocuklar sadece resim yapmıyorlar. Hikayeler dinleyerek, şarkılar söyleyerek, oyunlar oynayarak pek çok yeni şey öğreniyorlar, iyileşiyorlar. Burada resim ve sinemadan bilişim atölyesine, matematik atölyesinden bağlama ve gitar eğitimine, herkesin ilgi alanına uyabilecek farklı seçenekler var. Ve kadınlar, en çok da onların buraya ihtiyacı var. Psikososyal destek ve hobi meslek edindirme odaklı atölyelere katılıyorlar. Onlar da iyileşiyorlar.
Herkes farklı amaçla geliyor destek merkezine. Çocuklar oyun oynayabilmek için. Anneleriyle veya annesiz geliyorlar. Annesiz geliyorlar çünkü burası güvenli alan olarak algılandı. Gençler, liseye veya üniversite sınavlarına hazırlananlar sakin alan bulamadıkları için ve bir sosyal alanda olmadığı için etrafta buraya ya sosyalleşmeye ya ders çalışmaya geliyorlar. Kadınlar birçok sorun yaşıyor. Tüm dünyada olduğu gibi omuzlarında çeşitli yükler var. Çocuğun sorumluluğu, eşi, ailesi, belki kendi ebeveynleri. Tüm bu sorumluluklarla birlikte çalışmaya da çalışıyor kadınlar.
Bugüne kadar buradan sadece konteyner kentte yaşayanlar değil, bu bölgede yaşayan çocuk, genç, kadın 12.000 kişi faydalanmış, faydalanmaya da devam ediyor.
En kırılgan gruplar öncelikle aslında gençler ve kadınlar. Çocuklar çok hızlı rehabilite oluyorlar. Daha küçük oldukları için oyunla, eğitimlerle çok çabuk unutabiliyorlar. Ama gençler her şeyin çok farkındalar ve çok ortada bir yerdeler.
Biz özellikle gençler hususunda ortaokul grubundan başlayarak gençler hususunda biraz daha sosyalleşme alanları sunmaya çalışıyoruz. Biz diyoruz ki işte bir konferans salonumuz var ufak çapta, burayı bir sinema atölyesine aniden dönüştürebiliyoruz. Örnek veriyorum. Biraz spontane gelişen, biraz planlı programlı hazırlanan sosyal sorumluluk etkinlikleriyle gençlerin biraz daha artık o duygudan uzaklaşması için elimizden geleni yapıyoruz.
Depremzedeler burada ağız ve diş bakım ünitesinden, bebek bakımı odasından, çamaşırhaneden ve kütüphaneden yararlanabiliyor.
Burada işte Prima'nın bebek bakım evi var. Yine bölgedeki bebekler için. Orkid bir kütüphane yaptı. Hemen karşımızda bir okul var. O okulda okuyan çocuklar burada bu kütüphaneden yararlanabiliyor. Evden bahsediyoruz.
Buralardan yararlandıklarında neler değişiyor? Gençlerde, çocuklarda, kadınlarda neler gözlemliyorsunuz?
Büyük bir yıkım oldu ama devam eden bir manevi yıkım da var hala.
Aynen.
Bu da ne oluyor? O da yaşanan travmalar tabii hayatta tutunma konusunda bazı umutsuzluklar yaratabiliyor. Biz de onu umuta çevirmek için aslında bu kompleksi, bu kampüsü kurmaya çalıştık.
Spor okuluna girmeden önce konteyner kentin içinde gezinen bir kamyon dikkatimi çekti.
5 yıldır yaptığımız bir proje. Her sene de Ramazan'da yapıyoruz.
Aynen.
Çünkü Ramazan biraz da aslında israfın konuşulduğu, bunu azaltmaya yönelik bir farkındalığın da oluştuğu bir ay olduğu için biz bunu arttırmak için buna başladık. Gıda Kurtarma Derneği ile. Bu da bölgeye özel aldığımız aslında Türkiye'nin ilk gezici gıda bankası. Bu bölgedeki marketlerde ekonomik ömrünü tamamlamaya yakın ama hala tüketilebilecek olan gıdaların israf olmadan araçlarımızla alıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Tankut Bey, biraz önce biraz izleme fırsatım oldu. Çocuklar, gençler, kadınlar geliyorlar buraya. Ne ihtiyaçları varsa bakıyorlar. Hatta ne varsa bakıyorlar. Onu seçip alıyorlar. Aslında ben de biraz görmek istiyorum.
Şöyle ben kaldırayım. Bu evet ilk gezici gıda bankası. Bu boşa harcama projemizin 5. yılı bu sene.
Evet.
Bunu biraz daha mobil ve daha ulaşılabilir hale getirmek için Gıda Kurtarma Derneği ile bu mobil gıda bankalarını kurduk. Bunlar ekonomik ömrünü tamamlamaya marketlerde yaklaşmış ama hala gayet rahatlıkla tüketilebilir ürünler, iyi de görünüyor.
Valla gayet iyi görünüyor muzlar falan. Aynen. Benim de üzerinde durduğum konulardan biri gıda israfı. Gezici Gıda Bankası uygulaması dilerim tüm Türkiye'de yaygınlaşır. Şimdi bu tarafta da inanılmaz bir genç kalabalık var. Biraz önce daha küçük yaştakiler vardı. Şimdi gençler var. Sizin hayatınızda da spor var. Söylememde bir sakınca yok herhalde.
Evet. Evet.
Sıkı bir Fenerbahçelisiniz.
Bence herkesin de olmalı yani izleyici bir tarafa ama hepimiz sporu, bir dönem basket oynadım evet ama önemli olan bence hayat boyu yapabilmek.
Aynen. Profesyonel spor da yaptınız. Hala hayatınızda hep spor var. Yapabilmek, aynen.
Yani kim ne yapabilirse.
Hadi gelin şimdi de içeri girip gençlerin neler yaptığına bir bakalım. Gençler her şeyin farkındalar ve buraya geldiklerinde sorunlarını bir kenara bırakıyor, spora, başarıya, mücadeleye odaklanıyorlar. Kendi yeteneklerini ve tutkularını keşfediyorlar.
Burayı Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber hayata geçirdik. Onların düzenli eğitmen desteği var. Burada yine bu bölgedeki çocuklar 6-16 yaş arası çocuklar. O yüzden değişik yaş grupları, her saat ayrı yaş grubunu görebilirsiniz.
Geliyorlar.
Voleybol, basketbol, futsal, özellikle küçük yaş grupları için de böyle eğlenceli atletizm düzenliyoruz. Yaklaşık 300 civarında, bu şu andaki bu okulda 300 civarında düzenli olarak çocuklarımız spor yapıyorlar. Yani ilk geldiklerinde mesela çok çekingen oluyorlar. Yani bir şeye başlamak istemiyorlar. Biraz kendini ifade edememe, Var utangaçlık. Birlikte spor yapmaya başlıyorlar, birlikte oynamaya başlıyorlar. Enerjilerini kullanabilecekleri bir alan burası. Birlikte sosyalleşiyorlar. Bütün olimpik değerleri aslında burada yaptığımız organizasyon esnasında bu spor okullarıyla beraber bence içselleştiriyorlar. En önemlisi bu. Hani diyoruz ya, sağlıklı nesiller hem mental yönden hem fiziksel yönden, o sağlıklı nesiller aslında burada yetişiyor.
Birlikte iyileşeceğiz ama birliktelik çok önemli. Ve deprem bitti ama bu travma bitmediği için biz burada olmaya devam edeceğiz. Bizim gibi diğer kurumların da burada devam edeceğini biliyorum. Bu şekilde umarız hep beraber bu iyileşme süreci tamamlanacak ve ileriye umutla bakmaya devam edeceğiz.
Umarım yıllar sonra buraya yeniden geliriz. Bir gencin hikayesini burada nasıl başladığını konuşuruz. Onlar olimpiyatlara gitmiş olurlar. Çünkü burada aynı zamanda çok yetenekli genç arkadaşlar da seçilme şansına sahip oluyorlar. Çünkü çok değerli olimpiyat komitesinin antrenörleri de buraya geliyorlar. Umarım böyle bir şeye neden olur. Çünkü gerçekten çok büyük bir acı yaşandı, çok büyük kayıplar var. Ama sanat ve spor da ilaç.
Evet, birlikte iyileşeceğiz. Birbirimize destek olarak iyileşeceğiz. Son depremzede normal hayata dönüp yaralar iyileşene kadar dayanışmaya da devam edeceğiz.
Allah'ım! Allah'ım! Şampiyonuz! Şampiyonuz! Şampiyonuz!
Busenaz Çakıroğlu dünya şampiyonu oluyor. Avrupa şampiyonu oluyor. Altın madalya Hatice Kübra İlgün'ün.
Bunca yıkımın ardından bu topraklarda yepyeni filizler yeşerecek. Kim bilir belki buradaki gençlerden biri olimpiyat madalyasını boynuna takacak. Ama en önemlisi her şeye rağmen hayallerini gerçeğe dönüştürebileceğine, başarabileceğine inanacak. Yeter ki zor zamanlarımızda birbirimizi yalnız bırakmayalım. Yeter ki birlikte iyileşeceğimizi unutmayalım.